İyi akşamlar. Anadolu Efes e, günlük grafik on altı Temmuz muydu acaba, bir videosunu yapmıştım. Şimdi bunun e, yani bir şey var. yirmi liraları bozamıyor. O geldi denedi. Tam yirmi yemedi. yirmi bir seksen, yirmi bir elli e, neyse. Yani orada bir debelendi. Bozamadı. Orada bir destek geldi kısa vadede. E, Anadolu Efes'e. Yani ilk bakılacak yer orası. Açıkçası yirmi bir elli diyebiliriz o kısma. Yani tam dediğim gibi temas yok ama hani hem biraz marj vermek istiyorsanız, sabrınız varsa yani o şeyde e, Anadolu Efes'te yirmi bir elli bozulmadıktan sonra negatif bir şey artık söylemeyelim. Yani e, tabii bir şey çekeriz, onu söyleyeyim. Yani bir kırmızı çekeriz, onda sorun yok. Düşen trendi devam ediyor deriz. Ama bu biraz daha böyle orta vade bir trend olur. Ocaktan beri. Yani onunla şimdi ilgilenmeyelim. Yani o başka bir şey. O trendin, şu trendin de devam etmesi için o bilgiyi de söyleyeyim. Bunu böyle çok görürsünüz sağda solda. Bu orta vade bir trendtir. Bakın kısa vade değil. Ben kanalda daha çok kısa vade hareketleri değerlendiriyorum yani videolarımda. Orta vadede bir alanımız belli yani yirmi bir burada. E, yirmi birin altına giriyorsa şu orta vade trend devam ediyor demektir. Yeni bir dip bulmuş demektir. Orada dip arayışı vardır. Ona dikkat etmek lazım. Onu bir e, baştan söyleyeyim. Ama kısa vade için söylüyorum. Yani şuradaki trendten bahsediyorum. O trend kırıldı. Ne zamana kadar kırıldı? yirmi bir buçuk kapanışı almadıkça e, o trend artık orada kırıldı. Biraz daha sağa yayılım var. Efes'te bir destek var. O destekte e, bir süredir çalışıyor. Aslında bayağı da oldu. Bir süredir on yedi Haziran. İşte bir buçuk ayı aşağı yukarı belli bir alanda doldurmayı başardı. O da diyorum ya, piyasa çok satıcı değil. Bu arada Efes dolar olarak galiba en e, şeylerden biriydi. Yani çok dipte bir senetti diye sanki hatırlıyorum ama yanlış da biliyor olabilirim. Ya tabii tabii dipte bir şey. Yani dolar olarak da baktığınız zaman öyle <clears throat> ucuz bir senet dolar olarak. iki altmış iki dolar. E, dipte iki otuz iki var. Bakın ha, marjımızı çıkaralım Efes'te değil mi? Ne kaybederiz Efes'te? Girdik, atladık, aldık hisseyi. Koştuk böyle. Dedik ki ya bizim borsada hiç para etmiyor. Burada ben kesin parayı bulurum. otuz sent. <clears throat> Yani dolar e, sekiz lira deyin. Hadi elli kuruşu atın aradan. Hadi dokuz lira deyin. E, kötümser şey yapalım. otuz sentte yirmi yedi e, kuruş yapar. Yanlış mı hesaplıyorum? Yok, doğru hesaplıyorum. iki e, otuz dört. E, yani işte de, dediğim gibi. E, otuz sent iki lira, özür dilerim, yirmi yedi kuruş değil. Yani kafa da iyice gitti tabi. iki lira yetmiş kuruş yapar. Yani aldığımız risk Efes'te dolar bazında iki lira yetmiş kuruştur. T L bazına inerseniz başka. Başka bir tabloyla e, haşır neşir olursunuz. Şöyle göstereyim.
Bu biracılar çok kaybetti ya. Yani inanılmaz tabii. Bilançolar haliyle T L ile satış yaptıkları için adamlar dolar karşısı, yani bunu bazen sorun oluyor, onu söyleyeyim. Ya abi bilançolar da T L ile onlar da kaybediyor yani aynı şekilde eriyorlar. Şimdi dolar T L dengesi dört liraya gelse ya adam bir bira satacak, atıyorum bir dolara satacak birayı. Bilmiyorum da kaç parayı veriyorlar e, toplamda şeye. Hani kazancı, şirketin biradan kazancını bilemiyorum. Ama atıyorum mesela dört liradan satıyorsa değil mi? bir dolar şişe başı. E o zaman bu ne olacak? on iki on dört gene oraya. Ya bu çok tartışılıyor. Dolar olarak bilanço. Ben fikrimi söylüyorum yani. E, T L'de kıymetli değil yani. Bir bira işinde herif kaça satıyor? elli sente satıyor. Sallıyorum. Yani örnek e, olarak. Ha T L olarak neyimiz var? Onu da söyleyeyim. Bir, bir, ne dedim demin? iki lira yetmiş. E, şu an kaçta kapatmışız bugün? yirmi iki on altı. Ne diyor bize? yirmi lira diyor. on dokuz yetmişler, on dokuz seksenler diyor. O dolar tablosu. Oraları dip diyor. E, T L'de e, zaten o da çok öyle çok aşırı farklı bir yer söylemiyor. yüzde on daha marj verir T L. E, var mı on yedinin altına doğru düzgün günlük aylık bir hareket? Aylık kapanış olarak e, pek yok. Yani bunlar da bir haber neticesinde olmuş işler. Bakın şu diplerde. E, orası da karşılaşabileceğiniz en kötü dip. Ha, kötünün kötüsü var mıdır? E, olur abi, bir haber olur, bilemezsiniz. O başka bir şey. <clears throat> Bir haber olur, bir şey gelişir. O ayrı bir konu zaten. Bütün borsa yıkılır o tür bir şeyde. Evet, günlükte ne diyorduk? Ee, şimdi desteğimiz dediğim gibi yirmi bir on, orta vade önemli bir destek. E, günlükte bir sağ eğilim var. E, burada yirmi bir elli civarları e, takip edilebilir. Ve yukarıda da yirmi iki yetmiş sekiz direncimiz var. Şu anda Efes böyle bir boynunu kaldırmaya uğraşıyor. Yani grafik hafiften böyle kepçelemeye uğraşıyor aşağıdan. Aslında olumsuz bir grafik değil. Yani bir çaba var. Olumlu dönme çabası var. E yukarıda yirmi iki yetmiş sekizi takip edin. Yani yirmi yedi, yirmi iki yetmiş sekiz kırılıyorsa tekrar Efes elli gün üstüne gidiyordur. E elli gün üstüne gidiyorsa değil mi? Bir hareket vardır. Piyasa bir direnci kırmıştır orada. Hacim yok. E, sorun o. Alıcı yok çok fazla. Şöyle göstereyim. Hacimler gitgide erimeye başladı Efes'te. Bu negatif. Yani bu iyi değil. Biraz daha hacim bulsa e, iyi olur. Yani bu hacimsiz olmuyor bu işler. Yürümek çok zor oluyor. Yani niye zor olur? Hacimsiz çok basit. E yani piyasada çok alıcı yoksa biraz yukarı hareket eder. Birisi biraz bir bozayım ben der, çıkayım der. Fırsat görür orayı. Ondan sonra e, yok ki alıcı. Kim karşılasın o kadar satışı? R S I kırk yedi. Orada da bir kepçeleme var. E, bir toparlama uğraşı var. M A C D al vermişti e, ve o al kestiği şeyden yani iki Temmuz'da bir al verdi. Sonra on dört Temmuz'da bir daha bir al verdi. Hala da e, yeşil şeyi, histogramı türetiyor ama işte bir hacim olmadığı için M A C D güçlü değil. Yani göstergelere baktığınız zaman öyle al e, kesmiş ama dediğim gibi güçlü bir pozisyonu yok göstergelerin.
Özel bir mum formasyonu yok. Hem aylıkta bakmış olduk aslında Efes'e. Yani aylıkta, günlükte de şöyle takip, yani grafiği görüyorsunuz işte. iki yüzün altındayım, iki yüzün üstündeyim, iki yüzün altındayım, iki yüzün üstündeyim. Majör anlamda. Efes'te böyle ilerliyor. Herkese iyi akşamlar.